Enflasyonla mücadele programı açıkladığın gün başlar. O gün balyozu vurursun kafalarına. %500 faiz arttırımı yaparsın. 6 ay içinde bütün acılar biter. Hasta ameliyatı kabul etmiyor. Tetkike gitmiyor. Perhiz yapmıyor. Sen de ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyorsun. Faiz arttıramadığına göre faiz indirim sürecini zamana yayarak ona benzer bir etki elde etmeye çalışıyor. Ve bence de bir miktar yararlı olacak. Abi Türkiye'de 20 milyon insan tüketici kredisi kullanıyor. Özel sektörün neredeyse tamamı kullanıyor. Ve bu insanlar bu kredileri kendi istekleriyle almalarına, kendileri bir hata yapmalarına rağmen eğer faiz konusunda onlara biraz rahatlama sağlamazsan isyan edecekler. Olay çok ciddi bir siyasi şoka dönüşecek. Ve Fed bile bununla başa çıkamaz. Bir anlamda merkez bankaları bağımsızlar ama tarihte dahi mesela Volcker'in 1980'de Amerika'da Merkez Bankası başkanlığına getirildi. Tarihe geçmesinin sebebi Reagan'a seçim kaybettirme riskini göze alarak faizleri yüksek tutması. Ama mesela bir Bernanke ile Janet Yellen kariyerine bakarsan böyle olmadığı tartışılır. Dünyada da hep böyledir. Çok nadir bir merkez bankası hükümetle ve ekonomik realiteyle mücadele ederek enflasyon programı yürütebilir.